Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Miray, biz bugün ne yapıyoruz?
Bugün slime yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, biz şimdi slime yapmaya çalışacağız. Malzemelerimizi söyleyelim.
Evet.
Şampuan, duş jeli, bulaşık deterjanı, e, yapıştırıcı, bir de karbonatlarla Aa, Kübra, Kübra nişastayı kullanacağız ve slime yapmaya çalışacağız.
Sonra bir de bu.
Tabii Kübra bize izin verirse. Aa, Kübra şampuanı götürdü. Şampuansız eyvah, duş jeli de gidiyor. Aman Allah'ım, slime malzemesi. Aa, slime malzemesi kalmadı Miray. Bu Kübra böyle her şeyi alırsa. Aa, aa, aa. Eyvah, buralar kırılıyor, dökülüyor. Bir de arkadaşlar renk vermesi için e, biz eski farımız var, onu kullanacağız. Mor renk yapmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz?
Siz sakın annelerinizi paranızı ve rujlarınızı kullanmayın.
Kullanmayın. Evet. Çünkü bizimki eski olduğu için kullanıyoruz değil mi Miray?
Evet.
Tamam, o zaman ne yapalım? Nasıl başlayabilecek miyiz?
Evet.
Miray şimdi onu yapma istersen de. Kübra'yı ne yapsak ya? Kübra bize izin verecek mi acaba?
İlk önce ne dökeyim? Boş ver Kübra'yı.
Tamam, şampuanla başlayalım ya da ha, o bulaşık deterjanı.
Bir, iki.
Tamam, şampuanı sıkalım birazcık. Ama çok dikkatli ol Miray. Sık, içine sıkmaya çalış. Evet arkadaşlar, biz şimdi şampuan sıkacağız. Eyvah.
Hadi şuraya değdi.
Kübra tatlı kaşığı. Bir şey olmaz annem, sık içine. Şöyle az bir şey. Biraz daha ama yanlış yapıyorsun. Bak biraz daha sık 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 sık. Sık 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 sık. Evet. Biraz daha sık istersen. Şöyle. Dur ben bir de yardımcı ol. Ben de yardımcı olayım sana. Eyvah. Bir dur bakayım bir. Şöyle birazcık sıkalım, sıkalım, sıkalım.
Yeter olsun mu?
Tamam. Şu kadar yeter. Şunu bırakalım şimdi. Ya da Kübra'ya vererek bari Kübra bununla oynasın. Biraz da duş jeli koy istersen Miray. Şöyle duş jeli. Evet. Aa, aa. Miray düzelt. Biz sanırım slime yapmayı başarabilecek miyiz hiç bilmiyorum. Çünkü Kübra Kübra bize izin verecek mi acaba?
Anne bu çok ağır.
Kübra bize izin vermiyor. Kübra lütfen bize izin verir misin? Slime yapacağız biz. Aa, bir saniye. Kübra bize izin vermiyor. Ne yapacağız?
Arkadaşlar Kübra'yı
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz biz videoya. Duş jeli koyacağız. Şampuan koyduk sadece. Şimdi Miray duş jelinden koy. Mavi olan duş jeli. Miray şimdi duş jelini dök bakalım. Kübra her yeri mahvediyor şu an. Ah ah Kübra. Tamam Miray yeter. Miray yeter. Bulaşık deterjanı da koy. Şimdi onu kapat kapağını da Kübra almasın.
Hayır.
Kübra, ya Kübra bize izin vermiyor arkadaşlar. Kübra bize izin vermiyor. Kübra izin vermiyor.
Kübra.
Al Kübra al. Al şunu Kübra.
Arkadaşlar küçük bir savaş yaşadık burada.
Öyle yapışıyor.
Miray olmaya başladı. Biraz karıştır. Sonra birazcık bulaşık deterjanı koy. Bulaşık deterjanını biraz az koy. Bir iki tane sıksan yeterli. Şimdi Miray. Miray hadi devam. Miray beni bir dinler misin? Heh, bulaşık deterjanını da koy anneciğim. Hadi anneciğim. Şimdi slime yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Olmuyor mu? Dur yardımcı olayım. Çünkü kapağı kapalı olabilir. Sanırım slime'ın kapağı, ay şey kapağı. Oh, burası battı ya. Açamıyorum ben de. Heh, açtım. Şimdi bir tane sık Miray, bir iki tane. Sık şöyle. Sıkarken de şeyin içine sıkmaya. Kutunun içine sık. Sıkamıyorsun. Dur Kübra çekme. Dur. Miray tamam bırak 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 ben yapacağım. Kübra çekme.
Ya.
Arkadaşlar biz şimdi Kübra'yı babasına verdik. Böyle biraz değişiklikler yaptık tabii.
Evet. Sen de akşam sen arkadaşlar.
Akşam oldu. Biz yarıda bıraktık. O yüzden şimdi slime yapmaya devam ediyoruz. En son bulaşık sabunu sıkmada kalmıştık. Şimdi bir tane iki tane sıkabilirsin Miray. Bulaşık sabunu sıkalım. Evet. Tamam yeterli. Yeterli. Çok sıktın. Yeterli. Çok sıktın.
Şeyler ne?
Sonra e, şey yapalım bak.
Öyle bir nerede?
Karbonat, bak karbonatla nişastadan koyalım.
Hepsindeki.
Tabii tabii hepsini dök. Sonra karıştıralım hepsini. Evet.
Çok kötü.
Dök hepsini sonra karıştırmaya başla. Şimdi bakalım olacak mı slime'ımız. Şöyle biraz da biraz şunları çekelim. Ortaya gelsen böyle güzelce karıştırmaya başla. Bakalım olacak mı? Sonra en son renklendirme yaparız. Renklendirmeyi şimdi mi yapalım?
Evet.
Olur. Şu mor renkle şu kürdanla biraz mor renk kır bize. Ha, mor rengi bize kır. Fardan mor rengi. Sadece mor rengi kır ama Miray. Başka bir renk kırma. Bak şurada Miray bak şu renkleri kırabilirsin. Bak ben sana yardımcı olayım. Şu rengi kırsan yeter. Bak şu. Bir de şuradaki mor. Bak şu morla şu moru kıracaksın. Önüne al istersen, böyle kendini zorlama. Öndeki eşyaları çek falan böyle güzelce. Hadi bakalım. Acaba bu sefer slime yapabilecek miyiz? Sen ne düşünüyorsun Miray bu konuda? Bu sefer başaracak mıyız?
Evet.
Hadi bakalım. Birazcık ate Miray biraz hızlı olsana.
Biz geçen gün başaramamıştık biliyorsunuz arkadaşlar, kanalı vardı.
Evet arkadaşlar biz iki defa slime yaptık ve yapamamıştık. Yani olmadı, tutmadı. Bakalım bu seferki tutacak mı? Dök şimdi onu. Hadi dök onu. Biraz daha böyle hızlı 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 hızlı. Sonra şöyle dök bakalım. Sonra karıştıralım. Hadi. Evet döküyoruz arkadaşlar. Ah mor renk. Bakalım mor renk olacak mı? Biraz daha böyle kalmış mı? Durun arkadaşlar, ben kalan varsa. Şöyle kalanları ben çıkartayım şöyle. Ha. Şöyle.
Annem
Heh, biraz daha böyle. Ben burada kırarken sen karıştır, ben biraz daha kırayım biraz. Çünkü biraz, o renk çok az oldu.
anne gel, bu çok güzel bir renk oldu.
Evet karıştır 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 karıştır, rengini alsın.
Ben yiyorum ben. Niye bunu da
Saçma, bu yenmez. Şu an böyle şey deter şey deterjanlardan dolayı bayağı bir kokuyor. Koku var ama yok.
benim bana koku gelmiyor değil mi?
Yenmez. Yok, yenmez daha. Daha mı? Hiç yenmez ki bu.
Bunu pembe.
Pembe mi oldu? Dur, morlaştıracağız onu, dur. Sen devam et annem, karıştır onu, en azından şey kıvamını alsın.
Boş ver anne, bir şey olmaz.
Sen karıştır karıştır karıştır, kıvam alsın. Böyle jelimsi bir kıvam alsın ki.
Anne bu olmayacak gibi.
Ya deme öyle. Bu da mı olmayacak? Lütfen bu olsun ama ne olur. Devam edelim. Karıştır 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 karıştır. Ben daha sonra arkadaşlar biraz daha mor ekleyeceğim ben en son. Daha böyle koyu bir mor renk olsun. Karıştır karıştır karıştır. Sanki olacak ha bu sefer Miray. Biraz hızlı karıştır böyle güzelce.
Anne bana çok ağırlaştı gibi.
Ha, o zaman demek kıvam oluyor. Bir ben de bakayım mı kıvam oluyor mu diye. Karıştır. Evet. Bakalım kıvam oluyor. Sanki arkadaşlar bu sefer başaracağız ya. Sonra bunu biz onu on beş dakika böyle buzdolabına, buzluğa koyacağız. Buz kısmına.
Tamam, ben de o sırada ne
O sırada bakacağız bir on beş dakika sonra tekrar. İnşallah olur bu sefer.
Ben
Evet arkadaşlar, şampuan koyduk, duş jeli koyduk, bulaşık deterjanı koyduk, karbon, karbonatla nişasta koyduk, karıştırdık. Bir de renklendirsin diye de far koyduk.
Evet tamam.
Mor biraz daha ekleyeceğiz onu, bayağı bir koyu mor olsun. Daha sonra buzluğa koyacağız on beş dakika.
Evet tamam. Anne şu an pembeye dönmedi mi?
Yo, mora dönecek. Ben birazdan daha çok ekleyeceğim mor. Tamam.
Anne mor kalmamış ki.
Olsun, ekleyeceğim ben mor. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu karıştıracağız. Güzel bir kıvam aldıktan sonra hızlı hızlı karıştırmayalım, böyle bir kıvam alsın. Bakalım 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 bakalım. Karıştır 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 karıştır. Evet, karıştır. Şimdi siz daha önce hiç slime yapmayı denediniz mi arkadaşlar? Deneyenler yorumlara yazabilir mi?
Kalmadı.
<laughs> Yemek istiyor herhalde, rengi falan çok güzel geldi.
Ama pasta kreması
<laughs> Aha, pasta kreması gibi. Bir de çok güzel kokuyor şu an, biliyor musunuz arkadaşlar?
gibi.
Hayır hayır, sakın. Deterjan hepsi annem, olmaz, zehirleniriz. Slime yapalım derken ölmeyelim. Aman Allah korusun. Ay, ne yapıyor arkadaşlar, çıldırmış biraz. Enis ben bunları, ah, ben bunları hemen önden bir alayım. Arkadaşlar ben şunu bunu biraz daha mor yapacağım. Sonra buzluğa koyacağım. on beş dakika sonra bakalım olacak mı olmayacak mı? Hadi bakalım Miray.
Siz, arkadaşlar size de vereyim mi?
Bunu buzluğa koyalım şimdi. <laughs> Size de <laughs> bence arkadaşlarım da yemesin. Arkadaşlar slime yapanlar yoruma yazabilir mi? Sizin slime'ınız oldu mu, tuttu mu, nasıl yaptınız şeklinde bize yazarsanız çok seviniriz.
Eğer bize yazarsanız çok seviniriz.
Ve çok yaparız ve alırız o slime'ları.
Mutlu oluruz. Tamam, yaparız, alırız artık. Hadi. O zaman biz şimdi bunu buz, buzluğa koyalım. Bir morlaştırıp buzluğa koyalım. Miray öyle yapma. Miray, Miray yapma. Miray yapma. Arkadaşlar daha şimdiden oynamaya başladı. Önce buzluğa koyduktan sonra şekil aldıktan sonra oynamamız lazımdı. Arkadaşlar Miray hiç oyunun kuralına göre oynamıyor. Neyse arkadaşlar ben şimdi bunu buzluğa koyayım.
Evet.
Arkadaşlar bizim slime'ımız olmadı. Bakar mısınız? Buzlukta beklettim, çıkardık. on beş dakika falan ama olmamış arkadaşlar. Bakar mısınız akışkanlığına, kıvamına? Miray olmuş mu?
Hayır anne, görmüyor bakalım.
Bakar mısınız? Böyle hiç böyle e, slime kıvamı yok. Böyle jelimsi falan kaldı. Böyle sıvı kaldı. Karıştırmıyor bak. Biz yapamadık. Biz şuna karar verdik arkadaşlar. Şimdi biz tutkal alacağız. Bir de bunun içine tutkal koyacağız. Belki o zaman olur. Çünkü herhalde tutkalsız olmuyor arkadaşlar. Biz bir türlü yapamadık tutkalsız. Siz ne diyorsunuz?
Ben tutamıyorum ben.
Yapıştırıcı. Yapıştırıcı koyacağız içine. Arkadaşlar Miray çok üzüldüğü için ben gittim ona slime aldım.
Aa!
Evet bakın. Çok üzüldü Miray slime'ı tutmayınca. Ben de ona slime aldım. Bari oynasın dedim. Biz tutkal alıp bunu tekrar yapana kadar o slime'la oynasın.
Anne ne? Bu gerçek mi şaka mı?
Evet anne bakar mısın? Nasıl gerçek mi şaka mı? Gerçek işte slime işte. Güzel mi? Nasıl?
Evet.
Bak bıcık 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 istediğin gibi oldu mu?
Evet.
İstediğin gibi oyna şimdi onunla. Arkadaşlar Miray çok üzülünce ben gittim ona slime aldım. En iyisi en azından biz yapana kadar bununla oynasın.
Aa. Aa.
Ver.
Evet. Anne slime'a bakar mısın?
Evet anneciğim bakar. Ne yaptın Miray? Böyle dağıttın slime ama. Miray slime, slime nasıl oynanıyor? Böyle çekiyorlar falan filan nasıl oluyor?
Slime'ı çekiyorlar sonra baloncuk yapıyor.
Nasıl yapıyorlar mesela? Nasıl böyle çekiyorlar kaldırıyorlar falan filan. Göstersene bize. Ama işte göster bize, slime'la göster bize.
Çekiyorlar mı? İki kişilik oluyor.
Hayır tek kişilik de yapılıyor. Göstersene bize slime'la. Arkadaşlar Miray sana bence ona slime yapmayalım. Bakar mısınız? Hiç böyle tepki vermiyor doğru düzgün. Miray, slime'ı çekip kaldırır mısın? Bu slime niye böyle dağılıyor Miray?
Yok.
Bozdun mu Miray sen? Ya da bozuk mu bu slime? Nasıl olması lazım acaba?
Aa.
Evet.
Aa. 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 Anne şunu açsana.
Düzeldi. Miray slime'ı açsana bize. Ah. Evet biraz aa koptu. <laughs> Niye koptu Miray? Buna böyle akışkan olması gerekmiyor mu? Bu da mı acaba? Bu da mı bozuk? <laughs> Bizim slime'larımızda bir sıkıntı var herhalde. Bizim slime'larda bir sıkıntı var. Acaba ne?
Burayı da değil.
Şöyle. Evet. Evet.
Şöyle aç aç, hamur açar gibi açsana biraz. <laughs> Öyle aç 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 hamur açar gibi. Sonra o slime'ı kaldıralım bakalım nasıl olacak. <laughs> Bakalım. Aa, bak ne güzel oluyor işte. Güzel oluyormuş. Ama böyle şey yapamıyoruz herhalde. Biraz böyle akışkan olsaydı yukarıya doğru kaldırırdık falan, öyle yapıyorlar ya Miray. Sanırım akışkan değil bu, değil mi?
Evet, diğerleri akışkan.
Diğerleri akışkan herhalde. Onlar da böyle kaldırınca oluyorlar. Bakar mısın? Bizimki olmadı pek fazla. Neyse biz buna tutkal alalım. Yapalım. Belki bu güzel olur.
Ha.
İstediğimiz gibi olur. Hadi arkadaşlar bay bay diyelim. Arkadaşlar Miray slime oynasın.
Sesine bakmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.